Tanıtacağım kitap Vladimir Korolenko'nun Hikayeleri. Bu hikayeler bir ad verilmiş: Sibirya Öyküleri. Sibirya, neden Sibirya? Çünkü 1881-84 yıllarında Korolenko Sibirya'ya sürülüyor, 3 sene orada geçiriyor. Sibirya ve Yakutistan konusunda Rus edebiyatında pek çok yazılar yazılmış, hikayeler yazılmış ama Korolenko'nun yazdıkları kendi gözüyle gördüğü, oradaki doğayı, insanları içten sevdiği, onların yaşamını, zor yaşamını döneminin ortamında aktaramayacağı için bazen farklı üsluplar kullanıyor. En önemli öykülerden biri ise Makar'ın Rüyası. Makar gariban bir insan ve herkes onu dışlıyor, hor görüyor. Çok güzel anlatıyla Makar'ın bir gün uyurken rüyada dünyasını değiştirdiği ve gittiği yerde kendini savunabilmesi. Çünkü Makar iki kelime peş peşe söylemeyecek birisi ama orada tüm bu dünyada yaşadığı yanlışları tartılınca birden kendinde konuşma yeteneği buluyor. Bu öyküyü okuduğunuz zaman Korolenko'nun ne kadar büyük üstad olduğunu anlarsınız. Pek çok öykülerde doğa özellikle anlatılmış ve o doğanın insana karşı büyük güç olduğunu gösterilmişti. Ama oradaki insanlar -50 derecedeki ayazda bile güzelliği görecek güçteler. Son ışın, güneşin son ışını bekliyorlar insanlar. Herkes çıkıp veda ediyor o son ışına. Çünkü bahara kadar onlar artık güneş görmeyecekler. Özelliği bu hikayelerin bir de orada yaşayan Yakutlar. Bu zengin ülkenin ne yakut taşı, ne elmasları, ne de altını onlara ait değil. Başkaları faydalanıyor. Ama Korolenko'yu Dikkatimi çeken çok önemli bir şey var. Anlamasa da Yakutların içindeki gizemi ve yaşadıkları zorluğu şarkıda aktardığı zaman Korolenko Tanrı'ya hitap ederek: "Yüce Tanrım, sen insanlara nasıl büyük bir güç verdin ki onlar bu bana yabancı olan sesle içindekileri dışa vurabiliyorlar." Lütfen bu kitabı okuyun ve o zaman farklı ülkelerde farklı insanların zor şartlarda bile topraklarına değer verdiklerini ve orayı sevdiklerini görürsünüz.